Süperbahis'te bahis yapmak gerçekten kolay. Bunun için ilk önce spor linkine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi sol menüde hızlı linkler bölümü ve spor ana sayfası bölümü var arkadaşlar. Bu bölümü kullanarak istediğimiz her türlü müsabakaya bahis oynayabiliyoruz. Şöyle aşağı doğru da çekeyim. Gördüğünüz gibi pek çok çeşitte, pek çok dalda, darttan snooker'a, bisikletten handbola pek çok bahis seçenekleri mümkün. Aynı zamanda günün öne çıkanları başlığı altında buradan görüyorsunuz maçlar bulunmakta. Buradan hem bilgiler, maça ait bilgiler, yorumlar hem de oranları görebiliyorsunuz. Bakın Galatasaray Karabükspor oranları burada mesela. Buradan birçok müsabakanın yorumuna ve oranlarına hızlı bir şekilde bakabilme imkanına sahibiz. Dilerseniz şimdi arkadaşlar Türkiye Ligi'nden bir kupon oluşturalım. Bunun için yandaki hızlı linkler menüsünden hemen görüyorsunuz Türkiye Süper Lig maçlarına tıklıyorum. Bahise açık olan maçlar burada listeleniyor arkadaşlar. Son derece basit ve anlaşılır şekilde tüm her şeyi görüyorsunuz. Maçın oynanacağı tarih, saat, oranlar ve bu yanda gördüğümüz mesela tüm bahisler 56 demek de bu maça 56 farklı bahis seçeneği sunulmuş demek arkadaşlar. Buna tıkladığımızda bu maç hakkında birçok bahis seçeneğini buradan görebiliyoruz. Bakın toplam gol sayısından yarı devre üstüne oynanan veya ilk yarı altı üstü ne olur tarzı veya direkt skor tahminleri, ilk golün dakikası, çok çok çeşitli bahisler mümkün. Biz daha klasik bir kupon yapalım ve Galatasaray Karabükspor maçına Galatasaray'ın yeneceğini düşünerek 1.25'lik az bir oran olsa da kuponumuzu oluşturalım. Şimdi istersek arkadaşlar direkt tekli bir kupon oluşturabilirim. Buraya 10 lira yazarım mesela ve bana 12,5 lira kazandırır. Bunu onayla dersem kuponum onaylanacak. Ama oran düşük biraz. O yüzden kombine bir kupon yapalım dilerseniz. Siliyorum buradan. Ve diğer kombine, diğer maçımı da İngiltere Premier Ligi'nden seçeceğim.
Arsenal Tottenham maçı var mesela. Buradan ev sahibine Arsenal'e oynayalım ve oranımızı biraz yükseltelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan yine tekli oynayabilirim istersem. Ama kombine oynayacaksam buraya geliyorum ve buraya 10 lira yazıyorum. Evet. 2.3'lük yaklaşık bir oran vermiş oldu. Ve şimdi onayla diyeceğim ve kuponum onaylanacak. Evet, burada bakın bir uyarı geldi hemen. Bahsimizi onaylamak için tamam tuşuna, iptal etmek için iptal tuşuna tıklayın. İşleminiz tamamlanmadan başka bir işlem yapmayınız. Sportingbet kural ve şartlarına göre bahis kabul edilmektedir diyor. Son bir onaylama süreci yani. Okey diyorum. İşleminiz kabul edildi. Bol şanslar diyor. Kuponum şu an oynandı arkadaşlar. Bakın burada en son 10 bahisimi görebiliyorum. Gördüğünüz gibi çok detaylı bir şekilde kuponum burada yer almakta. Buradan tarih aralığına göre tüm kuponlarımı da görebilirim.